Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Sezen'im, minik serçem, nasıl oldun? Sana bir sürprizim var. Evimizi buldum. Fiko'nun kayınvalidesinin evi. İki sokak aşağıda. Sen belki hatırlamazsın ama küçükken çok seviyordum burayı. Küçücük bahçesi var. Ağaçlar var. Beraber süsleriz. Biz bugün Fiko ile temizlik yaptık. Badana boya da yapacağım. İnşallah yarın akşam seninle birbirimize sarılarak uyuruz annem. Anneciğim aklım hep sende. Hadi bana iyiyim diye mesaj at. Rahat uyuyayım. Lütfen. Seni çok seviyorum. Kafayı yedim herhalde.